İzmit Körfez geçişi Türkiye'nin gözünün üzerinde olduğu bir proje tamamlandığında dünyanın dördüncü uzun asma köprüsü olacak. İnşaat hızla ilerlerken hafta sonu bir kaza yaşandı. Köprüdeki halatlardan biri koptu. Gemi trafiğini aksatan, projenin bitiş süresini uzatan ve maliyeti yükselten kazanın ardından olaydan kendisini sorumlu tutan Japon mühendis intihar etti. Mühendisin Türk malı parçadaki çatlağı birkaç gün önce fark ettiği ancak kazayı önleyemediği iddia ediliyor. Kazayı İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Cemal Gökçe ile değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Ee, sağ olun. Kazanın neden olduğu e, netleşti mi? Yani orada bir çatlak fotoğrafı var. Bugünkü Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanmış ve kazadan önce çekilmiş. Sonra da çatlağın olduğu yerin koptuğu görülüyor. Aynı fotoğraf, aynı karede e, bu fotoğraf da var. E, Dolayısıyla buna neyin sebep olduğuna dair bir fikir var mı?
Ee, genel çerçevede e, basına yansımış olduğu kadarıyla biliyoruz.
Hı hı.
Bizim orada çalışan meslektaşlarımız var.
Hı hı.
Meslektaşlarımız da konuya fazla girmekten, konuyu aktarmaktan, gerçekten teknik çerçevesini boyutlu bir çerçevede anlatmaktan şu an için kaçıyorlar. Kapsamlı bir raporun hazırlanmasını bekleyeceğiz.
Hı hı.
Ama şu kesin, böyle bir çatlağın olduğu ve o çatlağın da kopmaya neden olduğu kesin.
Ee, o parçanın da Türkiye'de üretildiği söyleniyor. Doğru mu?
Evet, evet yaklaşık olarak Körfez geçişinde, İzmit, İzmit Körfez geçişinde bütün malzemelerin ve yapı elemanlarının genel çerçevede Türkiye'de üretildiğini biliyoruz.
Peki e, şirketin yapısı ne? Yani burada bir üstlenici ve onun e, taşeronları mı var? Nasıl bir iş modeli var orada biliyor musunuz?
E, tabii e, müteahhit firma var. E, evet, Japon.
Japon mu o firma? Hı hı.
Onun alt taşeronları var.
Onlar da Türk herhalde.
Evet, orada çalışan e, meslek insanları var. E, Türk yani yurttaşlarımız olan meslek insanları var.
Hı hı.
Japon meslek insanları var. Birlikte çalışıyorlar.
Peki bu olayın intiharla neticelenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz siz?
E, bir kez e, müthiş bir şey. E, hiçbir insan, hele bizim gibi meslek odaları, meslek insanları, insanları yaşatma üzerine, can ve mal güvenliğini sağlama üzerine kurulu bir meslek odasının meslek insanları olarak hiçbir ölümü onaylama şansımız yok.
Hı hı.
Dolayısıyla Japon meslektaşımızın da ölümünden son derece üzüntü duyduk. Fakat üzüntü duymanın yanında da gerçekten bir yanıyla ölen insanın sonuçları itibariyle ondan onur duyduk demek mümkün değil. Ama dünyada, Japon'da olsa mesleki sorumluluğunu halen işte etik ve vicdani sorumlulukla birlikte değerlendiren, Orada can ve birazcık mal kaybına neden olabilir ama can kaybına neden olmayan bir kusurdan dolayı intihar edebilecek kadar yüksek sorumluluk duygusuna sahip olan bir meslektaşımızın olmasından da onur duyduk. Ama üzücü bir olay.
Üzücü bir olay tabii. Peki meseleyi biraz daha maddi tarafından ele alacak olursak, acaba bu sonrasında hesap vermesini gerektirecek ve belki de veremeyeceği bir hesapla karşı karşıya kalmasına sebep olacak bir durum olduğu için de bu intiharın acaba sebeplendiğini, yani bundan sebeplendiğini de düşünebilir miyiz? Yani bir mühendisin bir mühendisin e, sorumluluk e, alanının e, altından kalkamayacağı bir neticeyle e, karşılaşması e, buna sebep olmuş olabilir mi?
Çok öyle düşünmüyorum. Çok öyle düşünmüyorum. Bizim ülkemizin mühendisleri, mimarları açısından söylediğiniz konu geçerli olabilir. Çünkü son derece güvensiz koşullarda çalışıyorlar bizim ülkemizin meslek insanları, mühendisleri, mimarları. Bizim mesleki sorumluluk sigortası olarak adlandırdığımız sigorta kapsamı dışındadırlar. Yani bilerek veyahut bilmeyerek ortada ortaya çıkacak olan bir hatanın sonuçları en azından maddi olarak meslek insanlarını büyük ölçüde külfet altına sokuyor, sıkıntıya sokuyor. Fakat bir Japon mühendisinin oradaki hata bilinçli bir hata olduğunu düşünmüyorum. Ama mühendis ve mimarlar bilmeden de hata yapılabilir, yapılmaması gerekir ama yapabilirler. Dolayısıyla bu hatanın sonuçlarına katlanamamasından dolayı maddi olarak ortaya çıkacak sonuçlarından katlama, katlanamayacağı için intihar etmiş olduğunu düşünmüyorum.
E, peki Japon şirketleri ki Türkiye'de iş yapıyorlar ve büyük işleri de üstleniyorlar. Özellikle teknoloji gerektiren işleri, know-how gerektiren işleri özellikle yapıyorlar. Onların iş ilişkilerinde bizim Türk şirketlerinin ya da batılı şirketlerin iş ilişkilerinden farklı olan bir taraf var mı?
Tereddütsüz var. Bir kez bizim ülkemizde kurumsal bir yapılanma yok. Yani işin genel çerçevesi, ticari kaygı genel anlamda teknik kaygının önünde tutulur genel olarak. Fakat Avrupa'da, Amerika'da gelişmiş olan ülkelerde, gerek ülke ölçeğinde kurumlaşmış olan ülkelerde, gerekse firma olarak kurumlaşmış olan ülkelerde hata yapamazsın. Hata yapma şansın yok. Ayrıca yapmış olduğun hatanın işin ticari boyutuyla mukayese edilebilme şansı yok. Orada bir teknik çerçevesi vardır işin, bir projesi vardır. O projenin yerine harfiyen uygulanması durumu söz konusudur.
Biz de proje üretim sürecinden başlayalım. O üretim sürecinde ortaya çıkan projenin yerine uygulanmasına kadar son derece büyük sorunlar vardır. Bir kez yeterli ölçüde işleyen bir denetim mekanizması yoktur. Yukarıdan başlayarak en aşağılara kadar kurumsal bir ilişki yoktur. İdari kadrolarda bulunan insanlar genel çerçevede teknik kadrolarda bulunan insanların kendilerini üzerinde görürler. Benim söylediklerim yerine getirilecek diye düşünülür. Oysa bizim bir etki anlayışımız var. O etki anlayışta hiçbir meslek insanı, hiçbir teknik insan, idari kadrolarda bulunan işte görevlilerin söylediklerini değil, tekniğin ve teknolojinin gerektirdiğini yapmak durumundadırlar. Ama bizde böyle bir problem var.
Evet, yani evet, mesela en yakın zamanda yirmi kişinin ölümüne sebep olan asansör kazası değil mi?
Kesin, kesinlikle, evet evet.
yirmi kişiden fazlaydı hatta. Peki inşaatı biraz konuşalım. Hiç bu tarafı konuşulmadı gördüğüm kadarıyla. Bu inşaat e, şimdi biraz daha e, dikkatle bakılması gereken bir yer haline geldi mi? Özellikle malzemeden kaynaklanan bir hata olduğu anlaşılınca.
Bir kez hemen size çok yeni bir bilgiyle geldim. Biz İnşaat Mühendisleri Odası olarak ulaştırma alanında on birincisini yapacağız. Hı. Burada yirmi sekiz otuz Mayıs iki bin on beş yazıyor ama yer sorunu nedeniyle yirmi yedi ve yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş tarihinde on birinci Ulaştırma Kongresi'ni yapacağız. E, Karayolları Genel Müdürlüğü, Ulaştırma Bakanlığı'nda bizim açımızdan son derece önemli bir kuruluş. Ayrıca İzmit e, geçişini biz önemsiyoruz. Fakat İzmit geçişinin üzerine, o köprünün üzerine raylı sistemin olması gerektiğini de hep ifade ettik. Dolayısıyla ilk ihalelerde, ihalenin ilana çıkma evresinde raylı geçiş de vardı. Fakat sonradan raylı geçişi ortadan kaldırdılar. Ama buna rağmen biz Karayolları Genel Müdürlüğü ile ve alt kadrolarıyla, alt kurumlarıyla sürekli ilişki içerisinde olmayı düşünüyoruz. Kendilerine bir yazı yazmışız. Yazmış olduğumuz yazı on sekiz iki iki bin on beş, yani Şubat'ın on beşinde bir yazı yazmışız. Demiş, demişiz ki T M M O ve İnşaat Mühendisleri, işte buyurun gelin bizim kongreye, orada köprüyle ilgili bizleri bilgilendirin, meslektaşlarımızı bilgilendirin demişiz. Bugün aldım. Hı hı. Şöyle bir cevap vermişler bize. Diyorlar ki T M M O ve İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından İstanbul'da yirmi yedi yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında düzenlenen on birinci Ulaştırma Kongresi kapsamında İzmit Körfez geçişinin fizibilitesi ve trafiğe etkileri konu başlığıyla çağrılı bir konuşmacının yer alması talebiniz Genel Müdürlüğümüz tarafından uygun görülmemiştir. Hı hı. Biz diyoruz ki gelin burada anlatın. Diyorlar ki bizim genel müdürlüğümüz tarafından uygun görmedik. Biraz önce işin teknik çerçevesini söylediniz.
Aynı zamanda yabancı mühendislerin, yabancı kurum ve kuruluşların bizim ülkemizde yapmış olduğu mühendislik hizmetlerinden, mühendislik faaliyetlerinden aynı zamanda bizim ülkemizin mühendislerinin, mimarlarının da faydalanmalarını isteriz. Bu çerçevede de demişiz ki bizim kongremiz kapsamında hem anlatın hem de kongremiz kapsamında bir teknik gezi yapmak istiyoruz oraya demişiz.
Bize gelin anlatın.
Teknik geziye yönelik olarak da hemen bugün geldi o yazı. Diyorlar ki söz konusu kongre kapsamında Gebze, Orhan Gazi, İzmir, İzmit Körfez geçişi ve bağlantı yolları dahil otoyolu projesi kapsamında yapım çalışmaları devam eden İzmit Körfez geçişi Asma Köprüsü şantiyesine teknik gezi talebiniz bilahare değerlendirilecektir diye bize cevap veriyorlar.
Peki bir red, bir erteleme cevabı almışsınız.
Bunu bilahare, bilahare diye cevap vermelerine bir gerek yok diye de düşünüyoruz.
Bugün peki bu kopan parça e, kalıcı bir parça mı? Yani bu kedi yolu denilen ve çöken, kopan halatın olduğu şey parça, bağlı olduğu parça e, inşaat tamamlandıktan sonra da orada olacak parçalardan bir tanesi mi?
Evet, öyle düşünülen e, genel çerçevede keçi yolu derler, işte kedi yolu derler. Daha sonra yayaların kullanılması çerçevesinde
Yani Boğaziçi Köprüsü'nün de dışında gördüğümüz yürüme alanı gibi yani
evet, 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 evet o, olabilecek bir yol olarak düşünüldüğünü, evet, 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 evet.
düşünülüyor. Sonra onun üzerine şeyler yerleştiriliyor, tablolar yerleştiriliyor. Ama o kalıcı bir parçaydı. Eğer bu inşaat tamamlandıktan sonra olmuş olsaydı ölümlü bir kazaya da sebep olabilirdi.
Kesinlikle öyle olacaktı.
Ve
Büyük ihtimalle Japon mühendisin intiharın nedeni de ya işte burası tamamlandıktan sonra böyle bir kaza olsaydı.
olsaydı. Dolayısıyla o zaman bütün bu parçaların tekrar bir gözden geçirilmesi, test edilmesi gerekecek.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ve bunların da tabii yani Türk malı olması da biraz utancı artıran bir şey olması gerekiyor değil mi bizim için?
Bence de son derece üzücü bir şey. E, gerek mühendislik çerçevesinde, gerekse mühendisliğin, mühendisliğin teknolojisi çerçevesinde, hani diyor, diyoruz dünyanın e, en ucunda çok çeşitli yerlerinde gerek mühendis olarak çalışıyoruz, mühendislik bilgilerimizi ortaya koyuyoruz. Gerekse malzeme üretimi ve inşaat sektöründeki teknolojik gelişme açısından ileri teknolojiler kullanıyoruz diye ifade ediyoruz. Ama ortaya çıkan bu durumun da üzüntü, üzüntülü bir şey olduğunu ifade etmem gerekir.
Bu tablo biraz. Cemal Bey çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Her şey devam ediyor. Sayın Demir.